Videomuzda kendini Türklük davasına adamış olan Yusuf Akçura'nın hayatı ve Türklüğe yaptığı hizmetleri hakkında bilgi verelim. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında doğan Yusuf Akçura, bin sekiz yüz üç yılında İstanbul'a gelmiştir. on beş yıl İstanbul'da kalmıştır. bin sekiz yüz doksan altı yılında Erkan-ı Harbiye'ye giren Akçura, Jön Türk faaliyetlerine katıldığı için tutuklanmış ve okuldan bir süre uzaklaştırılmış, Trablusgarp'a gönderilmiştir. Arkadaşı Ferit Tek'le birlikte kaçarak Paris'e gitmiş, orada eğitimini sürdürmeye devam etmiştir. bin dokuz yüz üç yılında Rusya'ya dönmüş ve ünlü Üç Tarzı Siyaset makalesini yazmış ve bin dokuz yüz dörtte yayınlamıştır. bin dokuz yüz beşte Rus devriminden sonra Kazan Muhabiri adıyla bir gazete çıkarmış ve Alican Barudi'nin yönetimindeki Türk Okulu'nda tarih dersleri vermeye başlamıştır. Rusya Müslümanları İttifakı isimli siyasal partinin kurucuları arasında yer almıştır. bin dokuz yüz sekiz yılında İstanbul'a gelmiştir. Harbiye ve Mülkiye'de hocalık yapmış, Kurtuluş Savaşı'na katılmış, İstanbul ve Kars Milletvekilliği yapmış, Hukuk Fakültesinde ders vermiş, Türk Tarih Kurumu Başkanlığı yapmış ve on bir Mart bin dokuz yüz otuz beşte Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Yusuf Akçura'nın en önemli makalesi Üç Tarzı Siyaset'tir. Bu makalesinde Pantürkçülüğe ön-, önem verir. Rusya'dan gelen Türkistanlı, Kazakistanlı, Azerbaycanlı, Kırımlı, Türk ya da Tatar göçmenler kendilerini Panslavizmin kurbanı olarak gördüklerinden, yüreklerinde bir özlem taşıdıklarından kurumsal olarak en ateşli Türkçü ve Turancı olmuşlardır. Akın akın Türkiye'ye geldiler. Kafkas, Tatar, Türkmen ve Kırımlı pek çok Türk, Sovyetlerin baskısından kurtulmak ve siyasal faaliyetlerini yürütmek için Türkiye'ye göç etmişlerdir. Bunlardan Cafer Seyit Ahmet, Türkistanlı Hoca Osman Hoca ve Mustafa Çokay, İdil Ural Tatarlarından Ayaz İshaki, Kuzey Kafkasyalı Sait Şamil, Azerbaycanlı Mehmet Emin'dir. Allah'tan rahmet, mekanının cennet olmasının dileğiyle.